Ich spreche Hochdeutsch, für Türkisch ich spreche Türkisch. Bitte like machen. Ihr könnt auch Geschenke schicken. Alles ist erlaubt. Emeğe saygı. Arkadaşlar bakın. Gerçekten çok emek harcıyorum. Oflu Gurbet. Şu anda harika bir hata göreceksin. Ama herkes arkadaşlar like yapabilir mi? Destekleyebilir mi? Hediye atalım. Lütfen elinizden geldiği kadar. Für Deutsch spreche Hochdeutsch. Für Türkisch ich spreche Türkisch. Bitte like machen. Ihr könnt auch Geschenke schicken. Alles ist erlaubt. Emeğe saygı. Arkadaşlar bakın Oflu Gurbet. Sen de gör. Gerlava falan gördü. Şimdi sana da göstereyim. Bak bu hatasızı. Bu ne? Bu ne yani? Hatalı kardeşim. Değerli Abdülkadir Karadu. Abdülkadir Karadu bak bu değerli. Arkadaşlar burada teşekkür ederiz Oflu Gurbet. Burada bakın arkadaşlar paraya zarar vermemişler. Göreceğiz. Orijinallikten bozulma yok ve hata var. Oflu Gurbet bak bu hatasız olanı. Diyeceksiniz ki ne var? Bak birinci yaprak, ikinci yaprak, üçüncü yaprak, dördüncü yaprak, beşinci yaprak. Bir de bu ne deniyor ona? Bu tohum arkadaşlar tahminim. Bu tohumu bunlar yaprakları. Herkes gördü mü? Evet. Aleykümselam Sera Çalışkan.